Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece bulaşık makinasında tuz nereye konuyor onu göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi bir kapaklı bir yerimiz var arkadaşlar. Bir haznemiz var. Bunu sola çeviriyoruz, açıyoruz. İçi su dolu bulunuyor zaten. İlk aldıysanız su yoktur. Su dolduracaksınız. Tuzu komple buraya dolduruyoruz ağzına kadar arkadaşlar. Bu söylediğim e, tabletin içerisinde üçü birden olmayan, yani bazı tabletlerde biliyorsunuz tuz, parlatıcı ve deterjan oluyor. E, tuzu, deterjanı ve parlatıcıyı ayrı kullanan arkadaşlar için bu. Tuzumuzu oraya koyuyoruz. Parlatıcımızı şuraya koyuyoruz arkadaşlar. E, deterjanımızı da şu göze koyuyoruz. Ve çamaşır, e, bulaşıklarımızı bu şekilde yıkıyoruz. Ama üçü bir yerde tableti kullanan arkadaşlar da bu tuz ve parlatıcıya gerek yok. Sadece şuraya e, tabletimizi koyuyoruz ve bu şekilde yıkıyoruz bulaşığımızı arkadaşlar. Evet. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.